Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugün yine çok güzel, efsane 10 numara videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Uzi ve Russ Millions'a tepki vereceğiz.
Sizi kim sikler beatler olmasa sikik tüm itler. Acıdım birden cidden utandım yaptığım feat'ten. CNC makine.
Uzi ve Russ Millions'un çok beklenen feat'i International az önce çıktı arkadaşlar. Gerçekten şarkıyı uzun zamandır bekliyordum. Uzi konser vlogunu izleyenler varsa görmüştür. Uzi kardeşlerim konserde bu şarkıyı açtı ve gerçekten şarkıya bayıldım. Hemen çıksın bu şarkı dedim. Türkçe rap'in global olma açısından bu şarkı bayağı yararlı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü Russ Millions yurt dışında bayağı sevilen bir rapçi. Yani kitlesi de var, güzel olacaktır yani. Tepki kısmına geçmeden önce kardeşlerim alt taraftan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kanalımı izleyenlerin %83'ü abone değil arkadaşlar. O sayıyı biraz düşürürsek gerçekten güzel olur. Şarkı yarım saat önce yayınlandı arkadaşlar ve beğeni sayısı izlenmeden daha yüksek şu an. Oğlum ne yaptınız? YouTube'a baga mı soktunuz lan? Şarkı Russ Millions'un kanalından çıktı arkadaşlar ve bu gerçekten çok iyi oldu bence. Çünkü yurt dışında Uzi'yi tanımayan bir sürü insan var. Bu sayede tanıyabilirler.
Yeah, Jago.
Şarkı direkt İstanbul manzarasıyla başlıyor arkadaşlar. Güzel güzel, yurt dışındaki insanlar bizim ülkemizin güzelliklerini görsünler biraz.
Durdurdum taksi, taksi dedim bas gaza. Böylece lispo, lispo takılmaz bana. Bekletme bu saatte kurulurum sana bra. Boynumda icy, Fevzi made it kumbara.
Sözlere bir bakalım arkadaşlar. Durdurdum taksi, taksi dedim bas gaza. Böylece lispo lispo takılmaz bana. Bu arada lispo polis demek arkadaşlar. Bekletme bu saatte kurulurum sana bra. Boynumda icy, Feyzi made it kumbara. Fevzi Made It'i biliyorsunuzdur arkadaşlar, böyle chain, saat, kolye falan filan yapıyor. Bayağı ünlü biri yani. Burada ona bir respect atmış. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Ünlü bir rapçi olmanız için sadece şarkılarınızın çok iyi olması gerekmiyor. Yani böyle görünüşünüzün iyi olması lazım, tavırlarınızın iyi olması lazım. Yani full paket bir rapçi olmanız lazım. Uzi de benim gözümde öyle arkadaşlar. Full paket adam, tavırları falan filan her şey on numara. O yüzden şu an Türkiye'de Spotify'da birinci sırada yani.
Bekletme bu saatte kurulurum sana bra. Boynumda icy, Fevzi made it kumbara. Yapmadım trap, yaptım hep para. Dişti bir rakip gösterin bana. Çizdim yol seni tıpkı mandala. Para kasada yani bankada. Türk işçila, yıldız hilal, Glock orijinal, yaşatır final. Dostlarım hızlı vallahi helal. 5 sene her gün oldum hep viral.
Arkadaşlar bir gönderme sezdim gibi, sözlere bir bakalım. Yapmadım trip, yaptım hep para, dişli bir rakip gösterin bana. Ben buradan şu anlamı çıkarıyorum arkadaşlar. Dişli bir rakip yok, piyasada tek kral benim. Uzi'nin Russ Millions'la feat atacağı açıklandığında gerçekten çok sevindim arkadaşlar. Yani nasıl Türkiye milli takımı başka bir takımla oynayacağı zaman heyecanlanıyorsak Uzi de şarkı çıkaracağı zaman yurt dışından biriyle heyecanlanmamız lazım. Yani milli gururumuz gibi bir şey arkadaşlar, öyle düşünün. Şu klipte koptukları sahneyi bir daha açacağım.
Tıpkı mandala, para Sada yani bankada. Türk işçila, yıldız hilal, Glock orijinal, yaşatır final. Dostlarım hızlı vallahi helal. 5 sene her gün oldum hep viral. Çavo kirli milli narkotik, internasyonel düşer tetik. Yelekler stil içinde çelik ama gel gör başında delik. Dolaştım sefil yoktu mettelik, 45 kilo yaptım efelik. Yürekler buz, suratlar çizik, yapan ölsün gram kahpelik.
Arkadaşlar şarkı cidden söylüyorum efsane olmuş ya. Çavo, Kirli Milli Narkotik, internasyonel düşer tetik, baya akılda kalıcı arkadaşlar. Gerçekten boş yere övmek için söylemiyorum arkadaşlar. Sabah akşam dinleyebileceğim bir şarkı yani. Dolaştım sefil yoktu metelik, 45 kilo yaptım efelik, yürekler buz suratlar çizik, yapan ölsün gram kahpelik. Cebimizde para yoktu zamanında zarganaydık ama herkese efelendik, atar yaptık diyor arkadaşlar. Doğru da söylüyor şimdi, Uzi'nin eskiden baya bir kavga videosu dönüyordu internette.
Yürekler buz, suratlar çizik, yapan ölsün gram kahpelik. Hala çete, bitmedi devam muhabbete. Hatunlar hayran cesarete. Baba ayıkta durur hep erkete.
Russ Millions'a Galatasaray forması giydirmişler lan. Bu arada klipte Muti var, Ose var, Uzi var, Aksan var. O var da var arkadaşlar. Bütün ekibi toplamışlar GNC ekibine. Heyecan da arkada. Baya güzel arkadaşlar. Keşke ben de orada olsaydım ya.
Hala çete, bitmedi devam muhabbete. Hatunlar hayran cesarete. Baba ayıkta durur hep erkete. Yeah.
I'm rich and fucking legit with a bun that prick, but he's getting me nicked. Love tan tan, so I full up his clip. You know, so that gang stay bad and we lit. Taking trips, I'll be back in a bit. The girl too tick, one boom off my dick. Convoy, course there's a gun in the whip, make a man sit down like he's busting the shit. I got a
Yani Russ Millions'un kısmına çok bir yorum yapamayacağım arkadaşlar. Çünkü İngilizcem pek iyi değil. Yani İngilizcesi iyi olan arkadaşlar yorumlara yazsın ne anlatıyor adam. Klip arkadaşlar gerçekten beklentimi karşıladı. Yani böyle üst düzey bir klip beklemiyordum. Eğlenceli bir klip bekliyordum. Klip gayet de eğlenceli yani. Bu arada mix mastering tabii ki Etki abim yapmış. Buradan selamlar. Etki abim global ya. Russ Millions'un mix masteringini yapıyor adam.
buzz like a beehive, gunshots more ups like a 3-5. You know I got Brody if he needs buying, need a break quickly, fly to Dubai. Rub my 10K, bring down a thick five. Make her fall in love, make her get shy. I fuck two sisters, I'm a sick guy. Start to overthink when I get high.
Şu ana kadar Russ Millions biraz tek düze gitti. Sıkılıyor gibiyim şarkıdan. İnşallah ileride toplar.
I love Steph London, I want beer. I see myself spoiling shit, see her. Scientist got a thing for Maria. More time I still got a crush on Aaliyah. Good to Nasala, hot gal Zara, got my thing harder, hee hee ha ha.
Good to Nasala, hot gal Zara got my thing harder, hee hee.
Bak bunlar dans ediyor. Heyecan abi de seyrediyor arkadaşlar. İyi bakın bak.
Scientist got a thing for Maria. More time I still got a crush on Aaliyah. Good to Nasala, hot gal Zara, got my thing harder, hee hee ha ha.
Good to Nasala, hot gal Zara got my thing harder, hee hee ha ha.
I got a sexy Brazilian, only wants Man rush millions, one of a kind, so there ain't no equivalent. Christian, but she ain't so innocent. Cause she knows that my thing's different. When it's that, I'm a real participant. With the killie, the moving militant. Evil icons, man stays vigilant.
Taksi, taksi dedim bas gaza.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş şarkının sonuna geliyoruz. Yani hiç bitmesini istemiyorum arkadaşlar. 10 numara bir şarkı. Çavo Killi Milli narkotik kısmını nakarat yapsalardı bence daha güzel olabilirdi arkadaşlar. Ama bu nakarat da fena olmamış. Biraz daha dinleyelim.
Öylece lispo, lispo takılmaz bana. Bekletme bu saatte kurulurum sana bra. Boynumda icy, Feyzi, made it kumbara.
Evet arkadaşlar, şarkının burada sonuna geldik. Genel yorum yapacak olursam arkadaşlar, ben şarkıyı çok beğendim. Yani 10 üstünden 9.5'luk bir şarkı diyebilirim. Russ Millions'un verse'üne bir şey diyemeyeceğim arkadaşlar ama kesinlikle kötü değil, o hi hi ha ha kısımları falan eğlenceli olmuş baya. Buradan tekrar Uzi'yi tebrik ediyorum. Ülkemizi bir nevi yurt dışına temsil etti adam yani. Siz de şarkı hakkında görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bu videonun da burada sonuna geldik kardeşlerim. Bence gayet güzel bir video oldu. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Gecenin birinde sizler için video çekiyorum arkadaşlar. Bu kadar emeğe karşılık videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Başka yerde görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.